Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bahçe kurulumu hakkında bilgiler vermek için çekiyorum bu videoyu. Bu şekilde bahçe kurmak isteyenler nelere dikkat edilmeli? Ne gibi hazırlıklar yapmalı? Bir ön fikir olsun diye bu şekilde bir video çekmek istedim. Bahçemizde domates, biber, patlıcan, kabak, kavun, karpuz, fasulye, bu tip sebzelerimiz oluyor. Karşıda da daha önceden diktiğimiz sarımsaklarımız ve soğanlarımız var. Onları kışlık soğan, kışlık sarımsak olarak düşündüm. Yani Temmuz'un 15'i 20'si gibi sökeceğiz, çıkartacağız topraktan. Onları size bir kısaca göstereyim. Bu arada ben Balıkesir'deyim. Bizim burada 15-20 Temmuz gibi sökülüyorlar. Bakın, görmüş olduğunuz gibi kırmızı soğanımız var. Beyaz soğanımız var. Bu şekilde soğanlarımız gayet iyi baş yapmış durumdalar. Bugün Haziran'ın 10'u. Yaklaşık bir ay sonra bunları sökeceğiz İnşallah. Biraz da otlandılar. Bu otları bir temizlememiz lazım. Burası biraz iyi ama bu otları temizleyeceğiz. Otlarımızı temizlersek daha iyi ürünler elde edebiliriz. Ben bu sene bahçeyi buraya kurdum. İlk defa kurdum. Burası benim normalde fidanlıklarımın içi ama tavuklarım var. Görüyorsunuz. Tavuklardan uzak tutabilmek için sadece bu alanım vardı. Burası telle çevrili. Şimdi şurayı göstereyim size. Ben şu kısımda şu damlama borusuyla tel arasına kavun, karpuz ve kabak ektim. Bunların hepsini tohumdan ektim kendim. Ata tohumumuz bu arada. Tohumlarımızı Karabük'te Saffet Doğru Yol var. Facebook'tan da aratabilirsiniz. Saffet Doğru Yol adında. Ben çok memnun kaldım kendisinden. Ürünleri bana zamanında gönderdi. Fazla fazla gönderdi. İnşallah bu sene ilk meyvelerini aldığım zaman sizlere bir daha video çeker gönderirim. İşte zaten gördüğünüz gibi kabağımız orada çıktı. Kabaklarımız hatta bu şekilde çiçeklerini verdiler. Meyveler gözükmeye başladı. Şurada karpuzumuz var. Kavunumuz var. Burada yine dikmiş olduğum bir incir ağacı var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlara damlama çekmedim. Ara ara biraz kendilerini büyütene, kurtarana kadar suluyorum bunları. Haftada bir, bazen iki kez. Şimdi size damlamadaki sebze fidelerimizi göstermek istiyorum. Bu sebzelerin hepsi bu arada ata tohumu. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların hepsi ata tohumu. Hibrit değil. İşte burada biberlerimiz var.
Biberlerimizde yaklaşık bende 8 çeşit biberimiz var. Kapya biber, cin biber, kamber biber, acı tatlı kıl biber, Charleston biber tarzında. Şimdi damlamamız 33'lük aralıklarla 33 santimde bir damlayan boruyla yaptım ben bunu. Şurada gösterebilirim. Burada boşluk bırakmıştım. Şu şekilde. 2 damlamanın arası 33 santim. Tabii bunun 40'lıkları, 50'likleri, 20'likleri, 25'likleri var. Sizin isteğinize göre değişebilir. Şimdi biberleri ektim. Biberleri ektikten sonra hepsi şu şekildeydi. Toprağı sıfırdı. Daha sonrasında biz bunlar biraz daha büyüyünce hem budama yaptık hem de çapaladık. Kök boğazı doldurma işlemini yaptık. Kök boğazını doldurduktan sonra aslında ne kadar doldurmuşuz? Tabanımız bu. Aşağı yukarı gördüğünüz gibi bir karış. Bir karışa yakın doldurmuşuz köklerini. Ki bunun sebebi fidemiz büyüdüğü zaman, olgunlaştığı zaman, üstünde meyveler oluştuğu zaman ağırlaşacak. Ağırlaşmaktan dolayı yan yatmasınlar, kırılmasınlar diye köklerini dolduruyoruz ki sağlam bir kök yapısı yapsınlar diye. Kök oluştursunlar diye. Ve bu şekilde yanmış koyun gübresi serdik ki güzel meyveler yapsınlar bize diye. Bol bol meyveler yapsınlar diye. Burada domatesimiz var. Sırık domateslerimiz var burada. Evet, gördüğünüz gibi çiçekleri açmış vaziyette. Bu domatesde önemli bir husus var. Daha doğrusu hepsinde önemli husus şu: budama. Yani domateslerde koltuk alma işlemini yapmamız lazım. Mesela ben bazılarını bıraktım size gösterebilmek için. Şu arkadaşlar, koltuk dediğimiz bu. Bu hiçbir etkisi yok bunun. Bunun daha da fideye zararı var. Fidenin gücünü, kuvvetini alıyor. Boşa alıyor. Bunda domates oluşmuyor. Domatesler bak burada gördüğünüz gibi. Şurada yukarıda çiçekler açmış. Tam şurada. Şimdi başka görelim. Koltuk oluşmuş mu? Burada daha yeni yeni çıkıyor. Bunlar sürekli çıkar. Şurada gördüğünüz gibi bunlar da yeni yeni çıkıyor. Bunlar fasulyelerimiz. Fasulyelerimize sırık alacağız. Onları da sırığa takacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi sırık domateslerimiz burada devam ediyor. Bakın burada domatesimiz oluşmaya başlamış. Maşallah. Bakın şurada da bir koltuk var. Gördünüz mü? Koltuğu buradan alıyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde geliyorlar. Daha küçük oldukları için bakın şurada da var bir tane koltuk. Bunlar domates fidelerimizden uzak tutulması gerekiyor.
Domatesler çiçekte. Aşağı yukarı bu arada fide olarak ektiğimiz domatesler ortalama, yani bizim yöremiz için 100-110 günde yenir hale geliyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Burada oturak domateslerimiz var. Bunlarda pembe domates var. Çeri domatesi var. Akva dediğimiz salçalık domates. Çok az var onlardan. Bu şekilde de burada da bir domates sıramız var. Ben bütün sıralara kök boğaz doldurduktan sonra, yani çapalama yaptıktan sonra üstlerine koyun gübresi koydum arkadaşlar. Daha güzel, daha hızlı, daha organik gelişsinler diye. Şunlar patlıcanlarımız. Patlıcanlarda da budama yaptım. En alttaki iki dalı, üç dalı artık kaç taneyse onları hep koparttım. Biberlerde de aynı şekilde bakın. Biberi ektiğimiz nokta burası. Elimin seviyesini görüyorsunuz. Ama şu anki seviyesi aşağı yukarı bir karış yukarıda toprak doldurmuşuz. Kök boğazı yapmışız, doldurmuşuz. Bu kısmı zaten şurada bak, biberde şöyle bir husus var. Çatallaşma var arkadaşlar. Bu çatala kadar çatallaşma şu. Çatala kadar her yeri budadık. Ki yapraklar hastalık kapmasın yerden. Fidemize hastalık getirmesin diye. Yerden yükseltmiş olduk. Çatala kadar buduyoruz. Bir de size salatalıklarımızı göstereyim. Salatalıklarımız da bu şekilde sıra çektik. Bu arada ben sırıkları, onu da anlatayım size. Buradaki klipsler vasıtasıyla sebze fidemizi sıra tutturmuş oldum. Şimdi bunlar uzadıkça bu klipsleri arttıracağız. Ben şu an iki taneyle yetinmişim. Gördüğünüz gibi aynı şekilde kök doldurma, kök boğazı doldurma işlemini burada da yaptım. İşte gördüğünüz gibi salatalıklarımız çıkmaya başlamışlar. Maşallah. Bakın gördüğünüz gibi çiçeklerini ve salatalıkları, yavru salatalıklarımızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde bahçe kurumunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Bunlar emek istiyorlar ama emek bu şekilde ürünler çıktığı zaman, hatta yemeye başladığımız zaman, o zaman karşılığını almış olacağız. Ben bunları ticari amaçlı yapmıyorum. Burası benim kendi hobi bahçemiz. Ailemizle beraber burada emek harcıyoruz, emek veriyoruz. İnşallah yemekte nasip olur. Bahçe kurmak isteyen arkadaşlara inşallah yardımcı olabilmişizdir.